Düzce İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı, Çevre Koruma, JASAT, İstihbarat ve Kom Şubesi ekipleri Darıca Mahallesi'nde ikamet eden RL'nin Samsun'dan Düzce'ye at getirerek kesim yapacağı bilgisine ulaştı. Adli makamlardan alınan arama kararına istinaden şüpheli şahsın ev, ahır ve eklentileriyle aracında uyuşturucu madde köpek unsuru ile arama yapıldı. Yapılan aramada 10 adet at, 15 kök kenevir, 24 gram kubar esrar, 6 adet yeşil reçeteli ilaç, 105 gram kenevir tohumu, 6 adet kasap bıçağı ve 1 adet eye, 10 kiloluk poşet, kova dolusu hayvan asmak için kullanılan kanca, 1 adet motorlu testere ele geçirildi. Ele geçirilen 10 adet at, Düzce Belediyesi zabıta ekiplerine teslim edildi. Atların Samsun'dan Düzce'ye naklinde kullanılan araç, 7 Emin Otoparkı'na çekilirken şüpheli RL ve YL adli makamlara sevk edildi. Firari YM'yi yakalama çalışmaları ise sürüyor.